Şimdi özellikle tabii bizim bölgemiz ciddi bir ihracat gerçekleştirdi. Beklentilerimizin üzerinde bir rakama ulaştık. 2 milyar 674 milyon dolarlık bir rakama ulaştık. Burada tabii belki rakamsal olarak konuşmadan ziyade %4.4'ün üzerinde bir ihracat artışı gerçekleştirdik. Biz 2023 yılının başında mevcut rakamları koruyup en azından o rakamlara ulaşmayı hedefliyorduk. Çünkü tüm bizim ağırlıklı olduğumuz pazarlar gelişmiş ülkelerden oluşuyor. Ve gelişmiş ülkelerde de ciddi bir resesyon olduğunu hepimiz biliyoruz. Bu tehlike karşısında, bu ekonomik daralma karşısında bizlerin çok daha çaba harcayacağını söylüyorduk ve gerçekten burada ihracatçılarımız büyük bir özveriyle ciddi atılımlar yaparak artışı sağladılar. Bu 4.4'lük bir artış gerçekten bu şartlarda çok ciddiydi ve bölgemiz açısından da nasıl Türkiye açısından ihracat rekoru kırıldıysa bölgemiz açısından da ihracat rekoru kırıldı. Yani Burdur, Antalya, Isparta illerini kapsayan birliğimiz bu anlamda bir ihracat rekoru kırdı. Bu sene özellikle yaş meyve sebzede tarihi rekor kırdık. Yani beklentimizin çok üzerinde gelişmeler sağladık. Hemen hemen %27'nin üzerinde bir artış sağladık ki bu kadar büyük bir artışı beklemiyorduk gerçekten. Hem miktar olarak artışımız söz konusu oldu hem de rakamsal olarak artışımız söz konusu oldu. Yaklaşık 850 milyon dolarlık bir ihracatımız gerçekleşti. Birliğimiz adına yapılan ihracat Türkiye ihracatının %25'ini oluşturmakta meyve sebzede. Bu gerçekten bizler için gerçekten çok sevindirici.
Bölgemiz anlamında baktığımız zaman bizim iki tane lokomotif ürünümüz söz konusu. Domates üretimi ve ihracatı ve biberde gerçekten Türkiye'de açık ara öndeyiz. Domateste ve biberde toplam yaş meyve sebze ihracatımızın %50'sinin üzerini bölgemiz olarak her iki ürünle gerçekleştiriyoruz. Domateste yaklaşık 250 milyon dolara yakın bir ihracatımız söz konusu. Biberde de 200 milyon dolara yakın bir ihracatımız söz konusu. Bu konuda çabalarımız devam ediyor. Daha da arttırmamız gerektiğini inanıyoruz. Önceden birliğimiz olarak 1 milyar dolar toplam ihracat hedefi hayal gibi gözükürken biz inşallah 1 milyar doları hedefliyoruz. Yaş meyve sebzede.